Selamlar, ne haber? Bir tane demo oyunumuz var. Korku oyunu. Hemen oyuna geçip bakalım nasıl, ne bitiyor, ne gidiyor. Tamam, ben de bilmiyorum. Sadece bir bakalım.
I came back, thinking a house was only walls and doors, but nothing is the same.
Geri döndüm. Bir evin duvarlarının kapılarından ibaret olduğunu düşünerek ama hiçbir şey eskisi gibi değil.
The halls remember what I tried to forget.
Vay. Koridorları unutmaya çalıştığım her şey anlaşılıyor.
Every creak, every smell, every peeling corner of the wallpaper.
Her gıcırtı, her korku, duvar kağıdının soyulmuş köşesi.
There are traces of her in everything.
Her şeyin onda izleri var.
A shadow by the chair, a faint scent that refuses to leave.
Sandalyenin yanındaki gölge. Oha. Pek bilmeyen hafif bir koku.
I touch the banister, and for a moment I feel her hand, warmth once real, now only absence.
Korkuluğa dokunuyorum ve bir an için onun ellerini hissediyorum. Bir zamanlar gerçek olan sıcaklık yok.
I tell myself it's just my mind, tricks of tired eyes, but her laugh, her laugh answers me in the empty rooms.
Kimi öldürmüş? Kendi zihnim oyunu olduğunu biliyorum. Ama onun kahkahası.
I am less than I was, softer, weaker, incomplete, and yet the house whispers the same thing.
Eskiden bir hazım. İntihar mı ediyorsun lan, ne yapıyorsun? Aynı evi fısıldıyor.
Come closer, look deeper. I don't know if I came here
Bok yedik. Ses gitti.
or to let it finally close me.
Geldi. Fener var. Oğlum hassasiyet çok fazla, bir saniye. El freni aç, etkileşim. Koca evi ısıtıcıyla mı ısıtıyorsunuz? Bu ne? Çıkış yolu çok yakın ama benimle alay ediyor. Garaj kapısı önünde duruyor ama açılmıyor. Kolu denedim, kilidi denedim. Ama her şey onu kapalı tutuyor. Her kilidin anahtarı, her şifrenin bir kalıbı var derler. Doğru sırayı bulabilirsem belki özgürlük için duvarlardan kaybolur. Kapı kapandı. Şifre bulacağız. 4 sayılı. Dur. Jeneratör var. Bir ihtimalle benzin koyacağız. Aküler falan var lan. Ne oldu oğlum? Fişek var. Tamam, çıkalım buradan ya.
Bir şey var. Bize engel oluyor. Duydunuz mu? Tamam. Kolay gelsin. Ateş güzelmiş. Fener kapatalım. Bir not daha var. Oku. Gitmek istiyorum ama kapı bana direniyor. Ellerimi itiyorum, anahtarı deniyorum. Hiçbir şey açılmıyor. Bir şey burada tutmak istiyor ama neden?
The door isn't locked.
Kapı kilitli değil.
It's me who's locked in.
İçeri kilitli kalan benim. Şu ne? Sandalyenin gölgesi. Masaya her zaman doluydu. Kahkahalar, fısıltılar, küçük tartışmalar. Şimdi ise boş sandalyeler bana bakıyor. Gözlerimi kapattım ortadan.
I can still feel the warmth on those chairs, as if she never left.
Pastadan bir dilim alabilir miyiz? Kapı açılıyor mu? Buranın neresi? Orada biri mi oturuyor? Yok, ağaçmış lan. Abi niye gıcırdarsın ki? Bu lanet evde ışıklar söndüğünde sessizlik beni çok korkutuyor. Sıçtık abi, ışık gitti. Burada canlı gibi izliyor, bekliyoruz. Gaz tüpünün toplantı odasının içinde o görüş alanından uzak bir yere saklanmış. Jeneratör yine bozulsa ve karanlıkta kalsam hazırlıklı olayım. Gölgeler karşı. Buraya mı gideceğiz? Abi gölgeler harbi çok.
This should restart the generator.
Yeniden çalıştırma.
If the lights come back, maybe I'll finally have a chance in this place.
Çalışıyor işte. Abi bu kadar karanlıkta yapılmaz ki ya. Basıyorum. Ya bidonu falan mı almam lazım? Sonra sesi şuradan geliyor.
Şu an hiçbir şey yapamıyorum ha. Fener. E, R, X, Enter. Gaz yağı lambası falan diyordu abi.
Time stopped that day, and so did I.
Abi üst katta biri yürüyor sen. Okuyacağım şunu. Toplantı odasında falan filan. Bak diyor ki jeneratör yine bozulsa karanlıkta kalırsam şeyi al diyor. Gaz lambasını al diyor. Abi ben mi yanlış gördüm? Orada bir yaratık mı vardı? Bir şey vardı sanki. Tamam tıklıyorum işte. İpi falan mı var bir yerde? Çekmemiz mi lazım? Abi jeneratör çalışıyor bak. Jeneratör şu an çalışıyor. Sesi var çünkü. Nasıl işte? Kolay gelsin. Oğlum kaç katlı lan bu ev? Kapı açılmıyor. Odaya gireceğiz. Bir üst katta mı? Toplantı odası ne ya? Çeviride mi hata olmuş? Ateş sönmüş.
O duvarların için hala sesler yankılanıyor. Bazen birinin adını fısıldadığını duyuyorum. Ama aklım buna imkansız olduğunu söylüyor. Onca yılımı kaybettim değil mi? Öyleyse neden attığım her adım onun varlığını hissediyorum. Ne bileyim.
Maybe I'm just imagining things.
Ne bileyim dayı ben şu an. Şey nerede ya? Kapandı, sıçtık.
A fuel canister. Perfect.
Yakıt bidonu mükemmel.
Time to get the generator running again.
O. Tamam. Bu muydu lan? İyi, fena bir oyun değildi. De amacı da yok gibi yani, saçma geldi. Bakalım ya. <laughs> Duruma göre değişir.